Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bazı sebzeleri kış için nasıl hazırladığımı göstereceğim. Kabağımız, patatesimiz, soğanımız, limonumuz var. Şimdi önce kabaktan başlayalım. Kabaklarımızı şöyle 3 tane büyük kabağım var benim. Şöyle soyalım. Ben şöyle şöyle çok fazla küçük, çok fazla büyük olmayacak şekilde doğruyorum. Bu kabak yemeğine, çorbalara, mercimek çorbasına özellikle çok güzel oluyor. Böyle doğrayacağız. Doğradım kabaklarımı. Şimdi bunu eşit bir şekilde istediğimiz miktarda yani poşetimize koyalım. Kesinlikle su değdirmiyoruz kabaklarımıza. Bu şekilde yeni alınmış gibi oluyor kışın lezzeti. Hepsini böyle yapalım. Evet bakın 3 kabaktan bir sürü çıktı. Bundan da bir sürü yemek olur zaten. Bakın arkadaşlar, bir miktar ben atmıştım geçen gün, fazlaydı kabağı. Bakın hışır hışır. Bunu kabak yemeği yapacağım biraz sonra. Bunun yerine onları atacağım. Böyle oluyor. Kesinlikle sulanma falan olmuyor. Hiçbir şekilde susuz koyduğumuz zaman. Şöyle istediğimiz miktarda patatesimiz var. Patatesi yıkadım güzelce. Şimdi soyacağım. Evet, patatesimi soydum. Tekrardan yıkadım. Şöyle doğrayacağımız kabımızı da silelim. Bunları da peçeteyle kuruluyoruz. Islak olmasın. Islak olursa buzlanma yapıp birbirine yapışıyor. Bunları da şu şekilde yapıyorum ben. Yani büyüklüğü size kalmış arkadaşlar. Ben yöntemi gösteriyorum. Şöyle mesela kızartmalık. Çok güzel oluyor kışın. Ya da küp küp kıymalı patates sulusu için yapabilirsiniz. Çorbalara yine çok güzel olur. Evet, bu şekilde doğradım patateslerimi. Şimdi bunları da poşetin içerisine koyacağım. Bunu da hemen buzluğumuza atıyoruz. Şimdi soğanımıza geçelim.
Evet, soğanımızı soyup tekrardan yıkadık. Şimdi robotumuza koyacağız. Şu baş tarafındaki sert olan yerleri de alıyorum ben. Robotumuza koyup çekeceğiz. Çok fazla lapa yapmadan çekeceğiz soğanlarımızı. Şimdi suyunu sıkarak pişireceğimiz tenceremizin içerisine alacağız. Çektikten sonra sudan geçirmiyoruz arkadaşlar soğanlarımızı. Böyle sadece kendi suyunu sıkıyoruz. Yoksa vitamini kaybolur yıkarsak. Soğanımızın içerisine yarım çay bardağı sıvı yağ koyuyoruz. Şimdi ocağımıza koyup bunu 10 dakika kadar sönesiye kadar kavuracağız. Evet, soğanımızı kavurdum. Bakın hiç su yok. Bu şekilde 10 dakika kadar kavurdum. Ara ara karıştıraraktan bunu şimdi ılımaya bırakacağım. Böyle yaptığınız zaman hem kokusu falan da olmuyor yani. Buzlukta kokmuyor. Şimdi şöyle limonlarım, turunçlarım var. Bunların suyunu sıkacağım. Şu kadar sarımsağım var. Bunu soyup rendeleyeceğim. Sarımsağın içerisine az bir şey zeytinyağı, bir tatlı kaşığı kadar koyup şöyle bir karıştırıyorum ben. Buzluğumuzun içerisine birer çay kaşığı kadar koyalım. Evet, üzerine de sıktığımız limonlarımızı koyacağız. Kapağını kapatalım. Buzluğunuzda istediğiniz kadar muhafaza edebilirsiniz bu şekilde. Donduktan sonra salatalara, çorbalara çıkarıp istediğiniz kadar kullanabilirsiniz. Şimdi soğanımıza bakalım. Evet, soğanımız da ılıdı. Bakın hiç sulanma falan kesinlikle yapmadı. Şimdi bunu da poşetlere koyalım. Yani ılıdı derken soğudu arkadaşlar. Soğuduktan sonra poşetliyorum ben. Şöyle düzeltip ben bundan 4 poşet yaptım geçen gün. Bunu size göstermek için yaptım şimdi. Böyle. Bu şekilde muhafaza edebilirsiniz buzluğunuzda. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olursanız çok mutlu olurum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.